Kendine güvenemeyen, kriterleri belli olmayan, özellikle biz de Sağlık Bakanlığı'nda 663 sayılı kanun hükmünde kararnameyle Sağlık Bakanlığı'nın yapısı değiştikten sonra sağlık alanından olmayan insanlar idareci olmaya başladı.
Hı hı. Evet.
Fırıncı, oduncu, beden öğretmeni vesaire vesaire. Dolayısıyla da sağlıkta mobbingin artmasının ana nedeni bu. Liyakati göremiyoruz. Liyakat olmayınca da böyle oluyor.
Hı hı.
Bakın, kitabın giriş bölümünde son anda eklediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Aslında mobbingden korunması, insanları ve çalışanları koruması gereken sendikalar mobbing yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl mobbing yapıyor?
Evet.
Şöyle, gidip üyeleri tehdit ediyor. Bunu da dediğim gibi mevcut iktidarla yan yana duran sendikalar diğer sendika üyelerini baskılayıp alıyor. Ne oldu şimdi? Siz idareyi de kullandınız. Kendi hem dikey hem yatay mobbing yaptınız.
Hı hı.
Türkiye'de bakın bunun şimdi belki soracaksınız bilmiyorum ama bunun ana unsuru şu.
Hı hı.
Türkiye'de kanun yok. Mobbing kanunu yok. Mobbing kanunu olmayınca siz elinizi kolunuzu sallayarak mobbing yapabilirsiniz yani.
Hı hı. Hı hı. Kitabınızın dördüncü bölümü sağlık sektörüne ayrılmış. Bunun özel bir sebebi var mıdır acaba? Biz biliyoruz elbette ama okuyucularımızı da aydınlatmak adına sormak isterim.
Ya şimdi kesinlikle bakın dediğim gibi meslek hayatının 37,5 yılını bu camiada getirmiş biri olarak sağlık camiası bugün Türkiye'de Avrupa'daki bileşen meslektaşlarına göre 6 kat daha fazla çalışıyor. Şunu söylemek gerekiyor. Mesela bir hemşire Ayşe serviste 10 hastaya bakarken Avrupa'daki Lena 3 hastaya bakıyor. Dolayısıyla da bu grup gerçekten öksüz durumda. Bir de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu 2005 yılı, 2003'te Dünya Sağlık Örgütü, düzeltiyorum, Dünya Bankası'nın leasingiyle dönüşüm başladı. Ama dediğim gibi 663'ten sonra Türkiye'de sağlık personeli garip ve yoksul. Yani bir de aslında biz kendine güvenemeyen, kriterleri belli olmayan, özellikle biz de Sağlık Bakanlığı'nda 663 sayılı kanun hükmünde kararnameyle Sağlık Bakanlığı'nın yapısı değiştikten sonra sağlık alanından olmayan insanlar idareci olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fırıncı, oduncu, beden öğretmeni vesaire vesaire. Dolayısıyla da sağlıkta mobbingin artmasının ana nedeni bu. Liyakati göremiyoruz. Liyakat olmayınca da böyle oluyor.
Hı hı.
Bakın, kitabın giriş bölümünde son anda eklediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Aslında mobbingden korunması, insanları ve çalışanları koruması gereken sendikalar mobbing yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl mobbing yapıyor?
Evet.
Şöyle, gidip üyeleri tehdit ediyor. Bunu da dediğim gibi mevcut iktidarla yan yana duran sendikalar diğer sendika üyelerini baskılayıp alıyor. Ne oldu şimdi? Siz idareyi de kullandınız. Kendi hem dikey hem yatay mobbing yaptınız.
Hı hı.
Türkiye'de bakın bunun şimdi Belki soracaksınız bilmiyorum ama bunun ana unsuru şu.
Hı hı.
Türkiye'de kanun yok. Mobbing kanunu yok. Mobbing kanunu olmayınca siz elinizi kolunuzu sallayarak mobbing yapabilirsiniz yani.
Hı hı. Hı hı. Kitabınızın dördüncü bölümü sağlık sektörüne ayrılmış. Bunun özel bir sebebi var mıdır acaba? Biz biliyoruz elbette ama okuyucularımızı da aydınlatmak adına sormak isterim.
Ya şimdi kesinlikle bakın dediğim gibi meslek hayatının 37,5 yılını bu camiada getirmiş biri olarak sağlık camiası bugün Türkiye'de Avrupa'daki bileşen meslektaşlarına göre 6 kat daha fazla çalışıyor. Şunu söylemek gerekiyor. Mesela bir hemşire Ayşe serviste 10 hastaya bakarken Avrupa'daki Lena 3 hastaya bakıyor. Dolayısıyla da bu grup gerçekten öksüz durumda. Bir de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu 2005 yılı, 2003'te Dünya Sağlık Örgütü, düzeltiyorum, Dünya Bankası'nın leasingiyle dönüşüm başladı. Ama dediğim gibi 663'ten sonra Türkiye'de sağlık personeli garip ve yoksul. Yani bir de aslında biz kendine güvenemeyen, kriterleri belli olmayan, özellikle biz de Sağlık Bakanlığı'nda 663 sayılı kanun hükmünde kararnameyle Sağlık Bakanlığı'nın yapısı değiştikten sonra sağlık alanından olmayan insanlar idareci olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fırıncı, oduncu, beden öğretmeni vesaire vesaire. Dolayısıyla da sağlıkta mobbingin artmasının ana nedeni bu. Liyakati göremiyoruz. Liyakat olmayınca da böyle oluyor.
Hı hı.
Bakın kitabın giriş bölümünde son anda eklediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Aslında mobbingden korunması, insanları ve çalışanları koruması gereken sendikalar mobbing yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl mobbing yapıyor?
Evet.
Şöyle gidip üyeleri tehdit ediyor. Bunu da dediğim gibi mevcut iktidarla yan yana duran sendikalar diğer sendika üyelerini baskılayıp alıyor. Ne oldu şimdi? Siz idareyle kullandınız. Kendi hem dikey hem yatay mobbing yaptınız.
Hı hı.
Türkiye'de bakın bunun şimdi belki soracaksınız bilmiyorum ama bunun ana unsuru şu.
Hı hı.
Türkiye'de kanun yok. Mobbing kanunu yok.
Hı hı.
Mobbing kanunu olmayınca siz elinizi kolunuzu sallayarak mobbing yapabilirsiniz yani.
Hı hı. Kitabınızın dördüncü bölümü sağlık sektörüne ayrılmış. Bunun özel bir sebebi var mıdır acaba? Biz biliyoruz elbette ama okuyucularımızı da aydınlatmak adına sormak isterim.
Ya şimdi kesinlikle bakın dediğim gibi meslek hayatının 37,5 yılını bu camiada getirmiş biri olarak sağlık camiası bugün Türkiye'de Avrupa'daki bileşen meslektaşlarına göre 6 kat daha fazla çalışıyor. Şunu söylemek gerekiyor. Mesela bir hemşire Ayşe serviste 10 hastaya bakarken Avrupa'daki Lena 3 hastaya bakıyor. Dolayısıyla da bu grup gerçekten öksüz durumda. Bir de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu 2005 yılı, 2003'te Dünya Sağlık Örgütü, düzeltiyorum, Dünya Bankası'nın leasingiyle dönüşüm başladı.
Ama dediğim gibi 663'ten sonra Türkiye'de sağlık personeli garip ve yoksul. Yani bir de aslında biz kendine güvenemeyen, kriterleri belli olmayan, özellikle biz de Sağlık Bakanlığı'nda 663 sayılı kanun hükmünde kararnameyle Sağlık Bakanlığı'nın yapısı değiştikten sonra sağlık alanından olmayan insanlar idareci olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fırıncı, oduncu, beden öğretmeni vesaire vesaire. Dolayısıyla da sağlıkta mobbingin artmasının ana nedeni bu. Liyakati göremiyoruz. Liyakat olmayınca da böyle oluyor.
Hı hı.
Bakın, kitabın giriş bölümünde son anda eklediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Aslında mobbingden korunması, insanları ve çalışanları koruması gereken sendikalar mobbing yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl mobbing yapıyor?
Evet.
Şöyle, gidip üyeleri tehdit ediyor. Bunu da dediğim gibi mevcut iktidarla yan yana duran sendikalar diğer sendika üyelerini baskılayıp alıyor. Ne oldu şimdi? Siz idareyi de kullandınız. Kendi hem dikey hem yatay mobbing yaptınız.
Hı hı.
Türkiye'de bakın bunun şimdi belki soracaksınız bilmiyorum ama bunun ana unsuru şu.
Hı hı.
Türkiye'de kanun yok. Mobbing kanunu yok. Mobbing kanunu olmayınca siz elinizi kolunuzu sallayarak mobbing yapabilirsiniz yani.
Hı hı. Hı hı. Kitabınızın dördüncü bölümü sağlık sektörüne ayrılmış. Bunun özel bir sebebi var mıdır acaba? Biz biliyoruz elbette ama okuyucularımızı da aydınlatmak adına sormak isterim.
Ya şimdi kesinlikle bakın dediğim gibi meslek hayatının 37,5 yılını bu camiada getirmiş biri olarak sağlık camiası bugün Türkiye'de Avrupa'daki bileşen meslektaşlarına göre 6 kat daha fazla çalışıyor. Şunu söylemek gerekiyor. Mesela bir hemşire Ayşe serviste 10 hastaya bakarken Avrupa'daki Lena 3 hastaya bakıyor. Dolayısıyla da bu grup gerçekten öksüz durumda. Bir de şunu söyleyeyim.
Hı hı.
Bu 2005 yılı, 2003'te Dünya Sağlık Örgütü, düzeltiyorum, Dünya Bankası'nın leasingiyle dönüşüm başladı. Ama dediğim gibi 663'ten sonra Türkiye'de sağlık personeli garip ve yoksul. Yani bir de aslında biz kendine güvenemeyen, kriterleri belli olmayan, özellikle biz de Sağlık Bakanlığı'nda 663 sayılı kanun hükmünde kararnameyle Sağlık Bakanlığı'nın yapısı değiştikten sonra sağlık alanından olmayan insanlar idareci olmaya başladı.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Fırıncı, oduncu, beden öğretmeni vesaire vesaire. Dolayısıyla da sağlıkta mobbingin artmasının ana nedeni bu. Liyakati göremiyoruz. Liyakat olmayınca da böyle oluyor.
Hı hı.
Bakın, kitabın giriş bölümünde son anda eklediğimiz bir şey var.
Hı hı.
Aslında mobbingden korunması, insanları ve çalışanları koruması gereken sendikalar mobbing yapıyor.
Hı hı. Hı hı.
Nasıl mobbing yapıyor?
Evet.
Şöyle, gidip üyeleri tehdit ediyor. Bunu da dediğim gibi mevcut iktidarla yan yana duran sendikalar diğer sendika üyelerini baskılayıp alıyor. Ne oldu şimdi? Siz İdareyi de kullandınız. Kendi hem dikey hem yatay mobbing yaptınız.
Hı hı.
Türkiye'de bakın bunun şimdi belki soracaksınız bilmiyorum ama bunun ana unsuru şu.
Hı hı.
Türkiye'de kanun yok. Mobbing kanunu yok. Mobbing kanunu olmayınca siz elinizi kolunuzu sallayarak mobbing yapabilirsiniz yani.
Hı hı. Hı hı. Kitabınızın dördüncü bölümü sağlık sektörüne ayrılmış. Bunun özel bir sebebi var mıdır acaba? Biz biliyoruz elbette ama okuyucularımızı da aydınlatmak adına sormak isterim.
Ya şimdi kesinlikle bakın dediğim